Atıyorum ekranı.
Neyse küfür etmeyin. Videoyu yeniden başlattım. Küfürsüz gelin.
Ya sıkıntı etme ya, zaten kötü.
Onlar zaten ban yiyecektik.
He lan, herkes küfür ediyor.
Küfür etmeyin ha, yeni video açtım.
Gel gel. Bak.
Arkadaşlar şu anda bisiklet çok hızlı. Ön frene basıyoruz arkadaşlar biz. Biz öncüyüz. Lan! Arkadaşlar beni korkutuyorlar. Senin ben beynin var ya. Geri zekalı. Arkadaşlar bunu bir bisiklet videosundan atıyoruz. Anıl! Şuna söyle gitsin videodan.
Neden arkadaşlar?
Şuna, şuna söyle gitsin videodan.
Niye arkadaşlar?
Saçma sapan hareket yapıyor. Önüme kırıyor. Az daha kafa kafaya giriyorduk.
Furkan gel.
Hayır oğlum gitsin ya.
Furkan!
Ya o gitsin ya da ikiniz gidin Anıl.
Git lan. Bir gel.
Hayır oğlum gitsin, istemiyorum videoda ya. Bisikleti zaten yeni yaptırmışım. Gelecek hayatını kaydıracak şimdi bisikletin. Bisikletten geçtim. Bana da çarpacak. Bir de tek elim boş.
Benim de son anda kart tutuyordum var ya. Onur'u bu önüme kırdı.
Niye böyle önüne kırıyor?
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum rap baba yapsana lan. Geliyoruz kanka.
Arkadaşlar ben video çekiyorum ya, dövemeyeceğimi sanıyorlar. Ama ben bu videoyu durdurup bisikletten inmesini de biliyorum. Hani ben bu hani ben video çekiyorum ya, onu inip dövemeyeceğim sanıyorlar. Videoyu durdururum, ben bisikletten iner adamın hayatını kaydırırım.
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman telifli şarkı açmıyoruz.
Arkadaşlar Efe eğer kanalından benim için video göremezseniz abonelikten çıkın.
Garip ağacı bari bak.
Çünkü yukarıda dedi ki video çekeceğim senin için dedi.
Senin için çekeceğim kardeşim. Kardeşim senin için çektim. Muhammed senin için. Mercedes'le çekeceğim. Senin için de F yüz elli alacağım. Ondan sonra senin için çekeceğim ondan.
Ford Ranger.
İşte. O, onu alması zor. En son, en sonlarda seninki olacak belki.
Oğlum geri vereceğim lan.
Anıl'a da bir video çekeriz.
Hayır kanka.
Anıl'a da belki şeyle çekerim. Bilmiyorum arkadaşlar.
Anlama böyle Audi böyle bok gibi.
Arkadaşlar tablete bunu ka kamerayı şöyle tutuyorum. Birazcık böyle değişik olacak ama güzel olur arkadaşlar.
Ne?
Tabletten böyle videoyu çekmek. Bütün arabalar açık arkadaşlar. Por Porsche'sinden altın Urus'una kadar. Bütün arabalar yirmi birde yirmi bir arkadaşlar.
Arkadaşlar bende kart var.
Benim yirmi birde on iki.
F yüz elli var işte, senin için çekeceğim onu.
Benim yirmi Efe benim yirmi birde on iki.
Efe. Ye çek o zaman bunu.
Sana Mercedes.
Onur. Arkadaşlar Car Park Car Parking'de Efe ile Tofaş'ın videosu gelecek.
Buna Range Rover çektim arkadaşlar. O vid- Arkadaşlar ama bu atsın.
Car Park ikide Tofaş mı var?
Ben açacağım zaten. Tabii oğlum.
Niye söylemiyorsun lan? <laughs> Bugün indiriyorum diyor.
Hatta kırmızı
Yusuf gel lan. Furkan'ın yerine adam buldum.
Nerede?
Aa Yusuf.
Onur.
Geliyor ya.
Ne bileyim ben.
Yusuf!
Yeni dansım bu.
Onu unuttum lan. Vallahi unuttum. O sırada deli olan Muhammed. Deli olan Onur. Gel devam ettirelim. <laughs> Sakin ol lan, izle boş, izle boş, izle boş.
Ama kullanmaya başladı bisikleti.
Lan frene bas. Arkadaşlar bu da bizi öldürecek.
Lan frene bas lan mal.
Sen sağ frene bas sağ.
Bak ölecek gidecek.
Bas. Bas. Oğlum senin fren bok gibi.
Bas dedim ben.
Lan bir dur lan Yusuf senin, bu senin bisikletini süreyim.
Dansımı çeksene lan.
Ben de seninkini sürüyorum. Dur lan sür hadi.
<laughs> Şaka diyorum.
Ben de seninkini sürüyorum. Ben de seninkini sürüyorum.
Arkadaşlar şimdi anana vurun arkadaşlar düşüyorduk. Arkadaşlar birazcık mola verelim. Bisikleti de şöyle size
Abi bu ne biçim koltuk lan?
göstereyim.
Bak orijinalini çal, bir de benimkini çal. Bir pet şişe olsa bir olur.
La gidin mi ya? Telif yiyeceğim. Bu kapat şarkıyı ya da videodan git.
Oğlum telif dedik.
La kapat kapat.
Niye?
Lan kapat.
Ba ban mı yersin?
Biz Minecraft fareleri miyiz? Adamlar gene dargın yapıyor.
Oğlum sen beni okulda göreceksin tamam. Ali baba bari bari.
Eee biz var ya bunlarla Muhammed Bey.
Gida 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 gida. Var ya elime pet şişe alıyorum. <laughs> Okulun bahçesinin özeli gibi.
He.
Bari baba. Bari bari. Bari baba. Bari bari.
Anıl bir amatör oynat.
Bari gida gida gida.
Kardeşim.
Oha.
Bari baba bari bari.
Benimki de o kadar değil amına.
Bir yerde darbuka bir alışveriş merkezinde.
Kardeşim sen de bir ön kaldır.
<laughs> Bari
Baba.
Şş, İbo.
baba bari.
Halil.
İbo sen de bir ön kaldır lan. Sen de bir ön kaldır.
Telefonu bana ver de düşürsün şimdi. Allah çarpsın geri alacağım.
<laughs> Yalancı.
Allah çarpsın geri.
Karşım bana verebilirsin.
La oğlum hayır lan.
Onu kıracaksın lan.
Tamam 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 amına Ya siktir git, vermiyorsan vermiyor.
Ver lan bana ver. Ver lan bana ver.
Ananı sikeyim.
Annem arıyor.
Dur lan. Aha Gökhan Halim.
Ne oldu?
İn hadi Onur. Al kardeşim. Götüm sikildi de Ah.
Alo.
Ne? Tamam. Bıraktım. Bıraktım.
Beyler ben gidiyorum.
Niye?
Annem çağırıyor. Ne yapayım?
Ne diye? Karşımsız video olmaz.
O zaman video durdur.
Yok olur.
Eve mi gidiyor?
Arkadaşlar sayımız yavaş yavaş azalıyor. Birazdan videoyu durdurayım mı? beş dakika olmuş arkadaşlar.
Çaktırma kanka.
Arkadaşlar öbür, bir tane daha çektim bundan önce. Onda ban yememe riskimiz çok yüksekti. Birisi el hareketi çekiyor. Birisi orada şarkı açıyor.
Ana. Ana.
Bir orada küfür ediyor.
Ana.
Dur lan seni bir vurayım.
Arkadaşlar bunu kovuyorum.
Niye?
<laughs> Anladım ben ona.
G S.
Onur, Onur videonu attırır diye verdim.
Onur istediği bisikleti sürer, sadece benimkini süremez.
Yok sürerim.
Süremezsin.
Gece alırım testereyi.
<laughs>
Seni de açarım lazerle.
Kilit yok ki.
Mal.
Kilit yok ki, ben bağlamıyorum ki.
Tamam açar alırım gece sürerim.
Ben geri geri park ediyorum bunu.
Tamam yine alırım. Alırım testereyi ben yine.
Arkadaşlar, arkadaşlar Pokçuk katilini de orada yalnız bıraktık arkadaşlar. Onun da bugün bisikleti arızalandı. Zin attırıcı
Sen de bu hasbıraş.
arkadaşlar, onun attırıcısı şöyle. Şöyle yapışmış. Ana Onur. Şuradaki var ya, bazı şeyler olmasa bakın arkadaşlar.
Gelin.
Bakın bizim jantlar böyle ya. Onur'unki çok şekil duruyor jantları.
Tabii.
Baksanız arkadaşlar.
Bir de şuna bakın ama.
Tipsiz. <laughs> O zaten antivirüs diye bisiklet mi olur anasını? Oğlum markası bile çakma ya, antivirüs resmen.
Hadi salkon olsa niye yine de ha bu salkon da değil mi? Oğlum lan çocuğun bisikletini ver lazım lan.
Ama çocuk bisiklet tutuyor.
Sen
Sanki yaparsın ya amına.
G S.
Bak bir tane bisiklet vardır yani.
Arkadaşlar bunu Minecraft oynuyorum la bunu.
E, oynamıyor. Ha bu mu?
Ben mi?
Bu var ya, bundan iyi oynuyor.
Benden iyi oynuyorum o zaman.
No. Ha bu bundan iyi oynuyor.
No. Evet ben sonradan geçmedim mi?
Evet, Onur gelişti sonradan.
Mal bu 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 gidiyor.
Şimdi gelsin ne, Netherite'la gelsin.
Bu ametist buluyor.
Netherite'la gelsin eliyle döver. O kadar güçlü.
Na. Öldürmüş insanı.
Na.
Hasan'ı öldürdü.
Na.
Hasan'ı eliyle de öldürdü. Hasan Netherite vardı elinde.
Canaz, canaz.
Yo.
Canı yarımdır oğlum, canı yarımdır.
No. Mal sen hiç ametist buldun mu?
Canı on on kalbi de doluydu.
Ne?
Ametist. Bu buldu.
on kalbi de doluydu.
Hatta benim orada elim vardı.
Hem de suyun altında ametist buldun mu?
Evet ben çok buldum. Bu o da buldu.
Ben de.
Ben
Maden, maden. Ben netherite bulmadım mı? Mal gibi gitmiş yetmiş beşten bir tane bulmuşum diyor.
mal netherite bulunmaz gerizekalı.
Ben altı yedi. Ben
Elmastan yaparsın netherite'ı.
Malama elmastan netherite yapıyoruz. Evet, bilmeyen Onur.
Arkadaşlar bu arkadaş sen Minecraft videosu paylaşacak mısın?
Netherite'ı buluyorsun. Paylaştım ama shader modu gelmişti arkadaşlar ama bok oldu.
Arkadaşlar Muhammed bize öyle bir shader yükledi ki tablet, telefon dıt dıt dıt
Oldu.
Çok kötü oldu.
dıt pert.
Yani
Arkadaşlar benim telefon
Arkadaşlar Muhammed iki saattir bisiklet konuşsunlar.
senin tableti zaten kasıyordu arkadaşlar, şimdi daha kötü oldu.
Yok la, İbo'nun telefonundan daha güzel çalıştı la shader'da. İbo'nun telefon yüz yirmi sekiz gigabayt olmasına rağmen çok kötü kastı oğlum. Benim tablet otuz iki gigabayt ya.
benimki gram kasmadı.
İbo'nun telefon yüz yirmi sekiz gigabayt ya. Ondan daha daha az kastı.
Benim ben var ya sadece ne oldu biliyor musun?
Benimki gram kasmadı, gram.
Ömür ne haber?
Bende de, bende de.
Gram.
Bırra bırra bırra.
Bende biraz şöyle oldu. Şöyle oldu.
Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenin.
Ben bomba bile oynuyorum. Ben de bomba Donma olmadı.
Bomba Oyuna girdim. Hiç
Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenin lütfen.
Oğlum.
Bak sahibim o kadar emek veriyor.
Hasan abi.
Duydunuz arkadaşlar bisikleti. <laughs> Evet geliyormuş. Aslanım benim, senin etini butunu yerim.
Hasan abi böyle bütün böyle inekleri koydu koydu koydu.
Arkadaşlar şurada kaza yaptığımda da bisikleti tekmeliyordum.
Bir bastı. Benim oyumu verdi.
<laughs>
Bisikleti anasını bacısını küfür ediyordu arkadaşlar.
O farmı ben yaptım. Hasan hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi hileyle yapıyor.
Senin
Sen üreten adamın dedim, ondan sonra sana getirmedim.
Ondan sonra bak. Bak bütün böyle inekleri koydu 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 koydu.
Arkadaşlar ön kay ön kaputu kaybetti. Woo, tank.
Minecraft'ta domuz eti yiyen var mı?
Mal bura bura bura.
Aa!
Minecraft'ta domuz eti yiyen var mı?
Ben
Ben.
Ben yemem.
Almighty.
Bu ne ya?
Ben ben zombi eti yiyorum. <laughs>
Ben ne yiyorum?
Zehirli, zehirlenecek.
Sen eti yaşasın. Et yiyorum. Ben domuz eti yiyorum.
Yaşasın.
Bakın arkadaşlar, sizde de olmuştur bu.
Bir de beden yaşasın.
Yaratıcı da bir sürü yirmi otuz tane koyun bulursun çok rahat. Ama hayatta kalmaya giriyorum, bir tane bile koyun bulamıyorum ben.
Oğlum üç tane bulmayı anca görüyorum lan.
Arkadaşlar ben de araba modu yükledim Minecraft'ıma.
Araba değil.
Arkadaşlar bir basıyorum, vın araba gidiyor. Oğlum dur burayı yükledim, çok kötü kastı lan. Hem de ben senin o, hani o yaptığın yer var ya, onun daha zoruna tek attım ben.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Direkt suya düştüm.
Sen hangi şey dropper indirdin?
Anne.
Böyle
Seni bisiklete elledim. Hayır vurmadım.
yeşil bir yazı var ortasında.
Elledim. Hayır vurmadım.
Ben onu yükledim, bayağı zordu ama.
Kaydırıyorum. Vallahi vurmadım.
İki saattir şeyi bulamadım la.
Kaydırıyorum. Vallahi vurmadım ya.
Yeri bulamadım.
Suyu bulamıyorsun değil mi bir bölümünde? Ama sen yanlış indirmişsin kanka.
Çok kastı ama lan atlarken şöyle.
<laughs> Piksel piksel. Ü, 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 ü.
Seninki kasmadan atlıyor değil mi?
Oğlum ben korkuyorum ben.
<laughs> Hiç kasmıyor maşallah.
Lan kerabat diyor. Yemin ediyorum bir bakayım gigabyte diyor.
<laughs>
Oo.
Arkadaşlar böyle şeylere.
Ben doğru. Benim P Apple P Play Store'da yüz yirmi megabayt gözüküyor.
Benimkinde yüz yirmi iki megabayt diyor. Uygulamalar kısmına bakıyorum. beş yüz otuz altı megabayt diyorlar.
Arkadaşlar pla bakın arkadaşlar, ben Minecraft'ı indirirken
Hayır ben de Play Store Minecraft'a girince beş yüz yirmi yüz yirmi gidiyor.
Benimki de. Benimki de.
arkadaşlar biz Minecraft'ı hepimiz A P K'dan yükledik.
Evet.
Yeah boy.
He, iyi. Bir ara video atarım kanka.
Arkadaşlar bizi deli mi istedi?
Arkadaşlar bu arada biz Minecraft'ı A P K'dan yükledik.
Ya zaten bilmeyen yok.
A P K'da yüz kırk dört megabayt gösteriyor bende.
Efe, Efe,
Ve Play Store'a gidiyorum yirmi dört megabayt.
Efe, o, o, Efe,
Ve arkadaşlar inanır mısınız?
Var ya.
Uygulamalar kısmında da beş yüz müydü?
Efe, Efe.
Neydi öyle bir şey gösteriyordu.
Bak tamam böyle.
Arkadaşlar Minecraft yalan megabayt.
yüz yirmi dört megabayt diyor.
Dur la. Arkadaşlar sitenin adını da söylemeyelim.
Ee, ban yeriz. <laughs> Vallahi gerçekten yeriz.
Ama arkadaşlar A P K'dan yükledik sadece. O, o yüklediğimiz sitenin adını da söylemeyelim.
Yani boşuna ya biz mal mıyız da yani para veriyoruz altmış dört lira.
Aynen arkadaşlar.
Ya zaten herkes biliyordur ya.
altmış dört mü? altmış dört olsa gene gene iyi la yetmiş lira.
Herkese soruyorum herkes.
Ya mal on lira fark olsun ya.
Oğlum ne altmış dört lan ya altmış sekiz lira.
Hayır oğlum altmış dokuz altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş.
yetmiş beş kuruş. yetmiş beş.
doksan dokuz kuruş. Bir kuruş daha ekleseler yetmiş yetmiş lira olacak.
Ama şeyde. Ama
Çocuğu
<laughs> Hemen abone olun yoksa elinden kötü şeyler çıkar.
İyi boy dostum.
Bak hemen abone olun.
Arkadaşlar bizi arkadaşlar
Sol Kanada'nın şey var ya.
Öleceksin.
Efe.
Öleceksin şimdi.
Efe.
Efe.
Efe bu çocuğu öldürüyorum.
Arkadaşlar şimdi bisikleti herkes hadi herkes bisikletini atlasın.
Sol Kanada. Sol Kanada'nın şey var ya.
Herkes bisikletleri atlasın. Parkta videoyu bitireceğim hadi lan.
Bekleyin lan.
Oğlum Onur benim bisikleti vermiyor.
Yusuf bisikleti vermiyor.
Onur! Onur şunun bisikletini ver. Gidiyoruz hadi.
Allah'ımın da malağımın da.
Ve vitesi ananı avradım. Arkadaşlar vitesi biri aldım. İşte Muhammed manyak. Woohoo.
Laki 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 laki.
Kila kila yapıyorlar arkadaşlar. Göstermeyeceğim orayı. Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu. Bekleyin ki. Geliyorum ki.
Arkadaşlar ben Efe'nin yanında durdum. Bu şerefsizlerin hepsi gitti. Bir ben kaldım. Minecraft videosu. Arkadaşlar Efe ile online Minecraft videosu istiyorsanız on beş abone. Ay on beş
Arkadaşlar ben oturumu açamıyorum ama sizin için oturumu bile açarım ben.
on beş beğeni alın.
on beş beğeni atın ve hepimizin YouTube kanalı olanlara ben açıklamaya kanalları koyacağım arkadaşlar. Oradan tıklayıp kanallara abone olun. Ve sizin için oturumu sıfırlayıp videoyu aç.
Arkadaşlar benim ismimi şimdi söyleyemem. Yoksa şimdi herkes gelmeyecek. Yani hayranlarım gelecek.
Arkadaşlar Onur T R, sarı koltuk Tuvo,
<laughs> Sarı koltuk arkadaşım.
Kereste müdürü.
Sarı koltuk dropper yazın hemen çıkıyor.
Arkadaşlar hadi gidelim biz yavaşça.
Sarı koltuk dropper.
Sarı koltuk dropper.
Arkadaşlar parkta videoyu bitireceğim.
Daha da geliyor.
Ama arkadaşlar siz bak on beş beğeni atın.
Ben bunu
Ben o oturumu açacağım.
ne oturmu lan? Minecraft.
Açarım. Vallahi.
Mal biz önceden açtık. Al kapan.
Evet Muhammed.
Geç. Evet.
O sıkıntı değil.
He.
Anne senin telefona bir şey gelecek, onu yapacağım derim.
Ben var ya senin annenin telefonunu elledim.
Evet. Babasını aradıydı arkadaşlar. Okuldan okul dönüşünde.
Arkadaşlar Efe'nin annesi beni tanıyor.
Yeah boy.
Ya aslında herkes tanıyor. Bir Anıl hariç herkes tanıyor. Annemi tanımıyor. Beni zaten ama ilk beni tanıyordu arkadaşlar Efe'nin annesi.
Anıl'ı tanıyor. Evet.
Çünkü önceden hep yazılı neyime çağırıyordum.
Arkadaşlar Polat çıldırdı, ne yapacağım?
Arkadaşlar ben ayrılıyorum bir tane.
Arkadaşlar arkadaşım tutuyor. Yosef sen gidiyor musun?
Ya sen.
Ananı gitti. Sadece sen nefes mi var?
Yok ben
Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar sanırım video kapatma vakti geldi.
Dur lan parka gideceğim.
Kanalıma abone olun lan.
Efendim. Tamam.
Evet mi Onur?
Sıra sıra gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi videoyu şurada kapatalım. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Hadi bay bay. Karşım geldi. Hadi bay bay dostlar. Çek.